Özellikle ÖSYM'nin KPSS'de soru sorma ihtimalinin yüksek olduğu yaklaşımlardan bir tanesi yapılandırmacılık, oluşturmacılık ya da inşacılıktır. Yapılandırmacılık, ilerlemeci eğitim anlayışının, yani pragmatizme dayalı olarak geliştirilmiş ilerlemeci eğitim anlayışının temelinde ortaya çıkmış, başlangıçta bir felsefe olarak oluşmuş, epistemolojik bir bakış açısı olarak görülmüş anlayıştır. Yani başlangıçta bir felsefe, daha sonra bir yaklaşım olmuş anlayış. Bu yaklaşımda özellikle Vico'nun, Piaget'in, John Dewey'in, Vygotsky'nin, von Glaserfeld gibi bilim adamlarının çalışmalarının ön plana alındığı söylenebilir. Bu kapsamda yapılandırmacılık öğrencilerin öğrenme sürecinde etkin oldukları bir anlayıştır. Yapılandırmacılığa öğrenci ne yapıyor, öğretmen ne yapıyor, öğrenme süreci hangi özelliklere sahip soruları kapsamında yaklaşmak çok önemli. Bu doğrultuda tıpkı ilerlemeci eğitim anlayışında olduğu gibi öğrencinin etkin olduğu, yaparak, yaşayarak öğrendiği ve genel olarak onun ilgi ve ihtiyacına hazır bulunuşluk düzeyine göre öğretim faaliyetlerinin planlandığı anlayıştır. Bu süreçte öğretmen rehberdir, yol gösterir. Öğretmen öğrenciye ön bilgi verebilir, kaynak önerebilir ancak gidilecek son yolu, son noktayı, sonucu söylemez. Öğrencinin hatırlamadığı ön bilgileri ona hatırlatabilir. Yani öğretmen hiç bilgi vermez demek de doğru değildir. Yapılandırmacı anlayışta öğretim süreci içerisinde öğretmen planlamaları öğrencilerle birlikte onların ilgi ve ihtiyaçlarına göre yapar. Öğrencinin etkin olması, ön bilgilerini kullanarak sorgulama yapması için onun güdülenmesini sağlayan öğretmendir. Bu kapsamda öğretmen kutup yıldızıdır, yani ulaşılacak noktayı bir anlamda öğrenciye söylemez ama yön gösteren kişidir. Öğrenme faaliyetleri öğrencilerin merak duyduğu, çaba sarf ederek sonuca ulaşmaya çalıştıkları bir öğretim faaliyeti olarak tasarlanır. Yani öğrencinin etkin olduğu yöntem ve teknikler öğretmenin rehberliğinde kullanılır. Ve bu doğrultuda öğrenci eski bilgilerle yeni bilgileri kullanarak sonuca ulaşır. Hatırlarsanız anlamlı öğrenme yaklaşımında da eski bilgilerle yeni bilgilerin organize edildiğini söylemiştik. Ancak orada bu bilgileri organize eden öğretmendi ve tümden gelimsel yolla bilgiyi örgütlüyordu. Oysa yapılandırmacı yaklaşımda eski bilgilerle yeni bilgileri örgütleyen öğrenci isterse tüme varır, isterse tümden gelir.
Bu süreçte de yine öğrenci kavram haritası oluşturabilir. Ancak hatırlarsanız anlamlı öğrenme sürecinde kavram haritasını oluşturan kişi öğretmendir. İşte bu kapsamda öğrencilerin bireysel farklılıklarına uygun olarak öğrenme yöntem ve tekniklerinin seçildiği, öğretim sürecinin başından sonuna kadar öğrencinin etkin olduğu, öğretmenin rehberlik faaliyetleri gerçekleştirdiği ve öğrencilerin birbirlerinden farklı sonuçlara ulaşabildikleri yaklaşım yapılandırmacılıktır. Yapılandırmacılıkta bilgi özneldir ve deneyimin sonucunda ortaya çıkar. Yani bilgi öğrencinin deneyim sürecinde edindiği bilgilere göre oluşturulur. Kimi öğrenci A sonucuna ulaşır, kimisi B'ye ulaşabilir. Ancak sınıfta demokratik bir öğrenme ortamı tasarlanmıştır ve bu demokratik öğrenme ortamı içerisinde öğrenciler tartışma süreçlerine dahil olur ve farklı sonuçları birlikte yorumlar ve kimi durumlarda A ile B bilgisi genellenme işlemlerinde A, B haline getirilebilir, birleştirilebilir. Kimisi de A, B'ye dönüşür, kimisinde B, A'ya dönüşebilir. Yani öğrenciler öğretim süreci içerisinde edindikleri bilgilerde farklı sonuçlara ulaşabilir. Sonra bu bilgiler değerlendirilir, sorgulanır ve bilginin yapısına göre yeniden düzenleme oluşabilir. Tamamen öğrenci merkezli olduğu için öğrencilerin öğrenmeyi öğrenme, öz düzenleme becerilerini etkin şekilde kullandıkları anlayış olarak görülebilir. Yani yapılandırmacılık öğretmenin öğrencilere konuları verip hadi gelin sırayla bu konuları siz sunun demesi değildir. Yapılandırmacılıkta öğrenciler evet etkindir, sunum yapabilirler ancak sundukları şey önceden belli olan bilgi ya da önceden kitapta yer alan konu olamaz. Yapılandırmacı anlayışta bilgi öğrenci tarafından, öğrencinin deneyimine göre oluşturulur. Onun için ilerlemecilikte bilgi bir anlamda bilgi işlevselse doğrudur anlayışı söz konusu. İşte çocuk işlevsel bilgiyi problem çözme sürecinde kullanarak yapılandırır ve sınıfa girer. Yani ham veriyi organize eder ve süreç içerisinde bu bilgi organize edilir ve değerlendirilir. Öğretmen süreç ve ürün değerlendirmesi imkanı yaratır. Yani sadece ürüne yönelik ya da sürece değil, her ikisi değerlendirilir. Özellikle de süreç değerlendirmeye önem verilir. Eğitim yani öğretim yaşama hazırlıktan öte yaşamın kendisidir. Yani öğrenme süreci içerisinde ele alınan bilgiler ya da ele alınan sorunlar yaşamda karşılaşılabilir niteliktedir ve öğrenci problemi çözdükçe bilgiyi daha kalıcı hale getirir. Öğrenme konusu gerçek yaşam sorunlarıyla ilişkilendirilir.
Yani çocuk bilgiyi yaşama transfer eder. Bilginin kaynağı biraz önce söylemiştim, deneyimdir. İlk elden verileri kendi deneyimlerine göre yorumlayan öğrenciler öznel çıkarımlara ulaşırlar. Öğretimde öğrenciye bilgiyi sunma, hazır metni yazdırıp ezberletme, öğrenciye temel bilgi kaynağını verme yoktur. Öğrenci bilgiyi kendisi oluşturur. Bunlar yoktur, unutmayınız. Eski bilgilerle yeni bilgilerin öğrenciler tarafından organize edildiği bu sürece biz yapılandırmacılık diyoruz. Dikkat ederseniz bu süreçte öğrenci her aşamada etkindir. Yapılandırmacı anlayış, yaklaşım 3'e ayrılır. 1. Bilişsel yapılandırmacılık, 2. Sosyal yapılandırmacılık, 3. Radikal yapılandırmacılık olmak üzere. Bilişsel yapılandırmacılık Piaget'in düşüncelerini yansıtır. Piaget, bilginin özümleme, düzenleme ve bilişsel denge ilkeleriyle organize edildiğini ileri sürer. Yani kişiler deneyim sürecinde şemalarını kullanır. Bu şemadan yararlanarak durumu anlamaya çalışır. Eğer durumda bilgi yani şema yeterli gelmezse şema yeniden düzenlenir. Bu kapsamda öğrencilerin bilgiyi örgütleme sürecinde bir anlamda çıkış noktaları şemadır. Ancak bu şema yeniden düzenlenir, yeniden örgütlenir. Birey şemasını deneyim sürecinde yeniden düzenler. Vygotsky tarafından geliştirilen sosyal yapılandırmacılıkta yardımlaşma, işbirliği, farklı kişilerle etkileşim ön plandadır. Bilgilerin örgütlenmesinde kültürün ve dilin önemli olduğu düşüncesini savunan Vygotsky, bireylerin yalnız öğrendiklerinden daha fazlasını başkalarıyla yardımlaşarak öğrenmeleri söz konusudur der ve bu kapsamda yakınsal gelişim alanını önemli olarak görür. Yani sosyal yapılandırmacılıkta etkileşim, işbirliği, yardımlaşma kapsamında bilginin geliştirilmesi söz konusu. Glaserfeld tarafından geliştirilmiş olan radikal yapılandırmacılıkta ise bilgi bireyin kendi algılama yollarına ve düşünme süreçlerine bağlıdır. Bireyler aynı deneyim süreci içerisinde farklı sonuçlara ulaşabilir. Bireylerde köklü değişimler söz konusudur. Yani von Glaserfeld şunu söylüyor. Diyor ki evet, bilgi deneyim sonucunda örgütlenir. Ancak bireyin deneyim sürecinde algılama yolları farklıdır. Sen bir yaşantı sürecinde edindiğin bilgiyi bir anlamda A diye örgütlersin. Ben aynı yaşantı sürecinde olmadığım için farklı yaşantı sürecinde aynı konuyla ilgili B sonuca ulaşabilirim diyor. İşte onun için bireylerin düşünmeyi öğrenmesi doğru bilgiye ulaşmak açısından önemlidir. Hepimiz konsere gidelim. Hepimiz eğlenir miyiz? Yok. Niye? Çünkü biz farklı bireyleriz.
işte yaşantı süreci içerisinde farklı sonuçlara ulaşabilir. Bilgilerde köklü değişimler söz konusu olabilir. Bu doğrultuda Piaget'de bilgilerin örgütlenmesinde şema, deneyim ve örgütleme söz konusu. Vygotsky'de yardımlaşma, işbirliği, Von Glasersfeld'de ise bireyin düşünme becerilerine dayalı olarak bireysel bir biçimde bilgiyi köklü bir biçimde değiştirebilmesi ön plandadır arkadaşlar. Bir diğer yaklaşım olan aktif yani etkin öğrenme içerisinde öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçları ön plandadır. Öğrencilerin tamamen ilgi ve ihtiyaçlarının ön planda olduğu bu anlayışta yine yapılandırmacı yaklaşımın ilkeleri ön plandadır. Yani vardır. Aktif öğrenme aslında yapılandırmacılığın teorik bilgisini pratiğe dönüştürmedir. Yani yapılandırmacılıkta söylediğimiz her şey aktif öğrenme için de geçerlidir. Aktif öğrenme, öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarına dayalı olarak bireysel ve gruplu öğretim faaliyetlerine dahil olarak esnek zaman dilimi içerisinde öğrenme çabası içerisinde yer aldıkları anlayıştır. Bu süreçte öğrenciler görselde görüldüğü gibi parmak kaldırır, düşünür, ürün tasarlar, önce bireysel sonra grupla etkinliklere katılır ve kalıcı öğrenmeler gerçekleştirilir. Bu anlayışta bireysel ve gruplu öğretim etkinlikleri kullanılabilir. Öğretmen rehberdir. Zaman önceden belirlenmiş, kesin ve katı değildir, esnektir. Öğrenciler edindikleri bilgileri birbirleriyle paylaşabilirler. Öğretmen kaynak önerebilir. Ve bu sürecin içerisinde ürün tasarlanıp bu ürünlerin yeterliliği sorgulanabilir. Aktif öğrenme yaklaşımının kullanıldığı süreçlerde şu özellikler gözlemlenir. Enerji, öz denetim, özgüven, duyarlılık, gruba ait olma ve karar verme. Enerji öğrencilerin öğrenme anında birden fazla duyu organını kullanmasıdır. Yani çocuğun yaparak, yaşayarak öğrenmesi, öğrenme çabası içerisine girmesidir. Öz denetim yani öz düzenleme öğrencinin kendi eksikliklerini fark etmesi ve gidermek için öğretim sürecine dahil olmasıdır. Yani bana sorulsaydı bu soru cevaplayamayacaktım. En iyisi gideyim bununla ilgili çalışayım diyen bir öğrenci öz düzenleme becerisini kullanmıştır. Çocuğun etkin olması öğrenme sürecinde kendine güvenmesini sağlar. Yani başlangıçta gel bize bir ağacı canlandır dediğiniz zaman çocuk size ben mi der. Kendine güvenemez. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar aynı görevi çocuğa verseniz ya da farklı bir görev verseniz gel, hemen gelir. Niye gelir? Çünkü kendine güveni artmıştır. Buna özgüven diyoruz.
Duyarlılık öğrencilerin çevrelerine ve kendilerine karşı daha duysal anlamda hassasiyet sahibi olmasıdır. Yani öğrenci başkalarıyla nasıl ilişki kurması gerektiğini öğrenir. Gruba ait olma öğrencilerin etkin olabilmeleri için öğretim amaçlarına hizmet edecek farklı görevlerde rol almaları. Yani diyelim ki biz öğrencilerimize resim çizdiriyoruz. Öğrenci resim çizmek istemediğini söylüyor. Biz öğrenciye diyoruz ki tamam gel. Seninle birlikte resim çizenleri gözlemleyelim. Bakalım arkadaşların neler çiziyormuş. Sen de benimle birlikte gel, sınıfı dolaş. Çocuk normalde sınıfta oturacaktı ama ne yapıyor? Şimdi gözlem yapıyor. Bu öğrencinin sınıftan yalıtılmamasına, sınıfla birlikte çalışmaya devam etmesine imkan sağlar. Ve öğrenciler süreç içerisinde karar verme etkinliklerine dahil olurlar ve bir anlamda sonuçla ilgili çıkarımda bulunma işlemlerinde, değerlendirme işlemlerinde etkindirler. Yani eğer soru öncülüğünde enerji, öz denetim, özgüven, duyarlılık, gruba ait olma, karar verme niteliklerini görüyorsanız sorunun cevabının aktif öğrenme olma olasılığı daha yüksektir arkadaşlar. Öğrencilerin tamamen etkin oldukları bu öğrenme öğretme yaklaşımında öğretmen rehber, öğrenci etkindir ve zaman alıcı bir uygulama olduğu söylenebilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.